Camiler, misyon evleri inşa edilmektedir, kitaplar basılmaktadır.
छप रहा है।
Bu fedakarlıklar
जो मगरबी ममालिक के अहमदी कर रहे हैं
Ahmedi, Batı ülkelerinde e, ki Ahmediler tarafından ortaya konulan fedakarlıklar
उनको अपने मुल्क में projects को और कामों को आगे बढ़ाने में, वसअत देने में काम आ रही हैं। वहाँ गरीब
kendi ülkelerindeki ihtiyaçları e, ihtiyaçların e, geliştirilmesinde e, yardım ettiği gibi ayrıca fakir ülkelerdeki ihtiyaçlara da karşılık vermektedirler.
की तरक्की में ये मुमिद बन रही हैं और यूँ जो है
Bu Ahmediler Batı ülkelerindeki e, bu çandaları bireysel olarak ödeyenler
लोग जो मामूली कुर्बानी कर रहे हैं,
çok küçük fedakarlık ödemelerine rağmen toplu olarak yaptıkları e, çandalar e, aynen e, ağır bir yağmur gibi e, yağmaktadır.
उनकी कुर्बानी नताइज पैदा कर रही है। हमेशा
Allah Teala onların kabulünü nasip etsin.
जानते हैं से वक्फे का साल शुरू होता है,
İnsanlar da bildikleri gibi bir e, Ocak'tan itibaren e, Vakf-ı Cedid'in yeni yılı başlamaktadır.
मैंने
Ben verdiğim örnekler Vakf-ı Cedid'de de e, görüldüğü gibi yeni yıl Vakf-ı e, yeni Vakf-ı Cedid'in yeni yılı e, açıklanacak e, ve rakamlar da belirtilecektir.
किया जाएगा शुमार
Allah Teala'nın elli üçüncü yıldır Vakf-ı Vakf-ı Cedid'in otuz bir Aralık'ta bitmiştir.
साल है को ख़त्म हुआ अल्हम्दुलिल्लाह साल में और बख्शे
Allah Teala'nın lütfuyla birçok e, nimetler gelmiştir.
तिरासी हज़ार
Cemaat he, tamamen birçok fedakarlıklar yapmıştır.
pound और गुज़श्ता ये कुर्बानी अल्लाह के फज़ल से छः लाख चौंसठ हज़ार से ज़ायद है।
dört milyon yedi yüz yüz, yüz bin e, küsür geçen yıla nazaran daha fazladır.
उसके मामूल हफ्ते साबित पाकिस्तान तो पहले
Önceden olduğu gibi Pakistan birincidir, Amerika ikinci,
और
İngiltere üçüncü, Almanya dördüncü.
UK ने
İngiltere Allah Teala'nın lütfuyla
गुज़श्ता साल के मुकाबले में एक
geçen yılla karşılaştırdığınızda yüz bin pound artmıştır. Almanya ayrıca ellerinden geldiği kadar çalışmışlardır İngiltere'yi geçmek için bu yıl.
UK से ऊपर आने के दो लाख यूरो से ज़्यादा
iki yüz bin euro yapılmıştır. Fakat pozisyon geçen yılki gibidir. Kanada, Hindistan, Avustralya
Australia है, ऑस्ट्रेलिया की एक पोजीशन ऊपर
bir adım daha ileri gitmişlerdir. Endonezya, Belçika, onuncusu İsviçre.
number first और मुकामी करेंसी के लिहाज
E, yerel e, para birimine göre
गुज़श्ता साल के मुकाबले जमात number एक Germany,
geçen yıla karşılaşacak olursa beş cemaat daha fazla ödemiştir. Bunlardan bir tanesi Almanya otuz üç, yüzde otuz üç artmıştır.
फिर फिर अमेरिका है,
Hindistan, Amerika, Avustralya, Belçika oran bakımından artmıştır.
फिर बेल्जियम है। फ़ी से अमेरिका पहले नंबर पर है, इक्यासी पाउंड से ऊपर फ़ी
Kişisel olarak Amerika birinci, adam başı e, seksen bir pound,
pound, और नीचे फिर आयरलैंड है, फिर
e, İrlanda, e, İsviçre, İrlanda, Fransa, Kanada, e, İspanya çok iyi çalışmışlardır.
Japan है, Canada,
Afrika'da beş ülke Gana, Nijerya, Mauritius, Burkina Faso, Benin.
फिर Mauritius, और Benin.
Bu beş ülke Afrika'daki.
इस साल वक्फी के चंदा अदा करने वाली तादाद में पच्चीस
Vakf-ı Cedid çandasını ödeyenlerde yüzde yirmi beş artmıştır ödemelerde.
तादाद एक लाख से ऊपर है।
Toplam olarak
लेकिन जैसा कि मैंने कहा, Nigeria में वक्त है, में हालांकि ही जमात है और
altı yüz binden fazladır. Nijerya'nın yaptığı, çalıştığı çoktur. Yeni bir cemaat olmasına rağmen on altı bin
शामिलीन का इजाफा कर लिया है। अगर बाकी जमातें अफ्रीका की कोशिश करें तो ये इजाफा बहुत ज़्यादा हो सकता है।
on altı bin pound yükselmiştir. Diğer ülkeler de Gana, Nijerya, onlara da gelecek yıl için
साल के कम इजाफी
ilave olarak onlara hedef verilmelidir.
हजार
elli bin, elli bin verilmelidir.
उनके
Mümkündür bunları aşabilirler bile Allah-u Teala'nın lütfuyla. elli bin pound'u aşabilirler.
फिर पाकिस्तान
Pakistan'da
जो नताइज
sonuç Lahore birinci, Karachi, Rabwah.
है और रबा और कराची का
Karachi ile Rabwah arasındaki fark, eğer Rabwah daha önceden bilmiş olsaydı beş binlik bir rupi fark var.
पहले पता होता तो एक आदमी अदा कर देता है।
Belki de bir kişi bunu ödeyebilirdi.
बागरान में Sialkot, Rawalpindi, Faisalabad,
Açığı kapatmak için. Sialkot, Rawalpindi,
Sargodha, Multan, Gujarat.
Sargodha, Multan, Gujarat, Umarkot, Etfal, birincisi Lahore, Karachi, Rabwah.
अतफाल में Lahore, दोम, इसके अलावा अतफाल के पहले दस
on, Sialkot, Rawalpindi, İslamabad, Sheikhupura, Faisalabad, Gujranwala, Narowal, Gujarat, Umarkot, onuncusu Hyderabad.
Gujarat, Hyderabad. America की
Beş cemaat Amerika'da Los Angeles, Inland Empire, Silicon Valley, Detroit, Chicago West, Boston.
Chicago West और बोस्टन है।
Britain'de, İngiltere'de Wester Park, Fazıl Camisi, Raynes Park, Birmingham West Hill, Bradford North, Bexley, Greenwich, Cheam, Mosque West, Wolverhampton.
Fazal, North, Greenwich, Western West और के लिहाज से बरतानिया के
Midland, South Region, Sunderland, Middlesex, İslamabad.
Islamabad region,
Ee, Almanya'da beş yerel Hamburg, Frankfurt, Glasgow, Wiesbaden, Darmstadt.
वसूली के लिहाज से जर्मनी की नुमाइंदगी हैं
Almanya, Rodermark, Neuss, Bruchsal, Mörfelden.
German को भी तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त कर लें।
Almanlar benim e, Mahdiabad, Bremen, Rüdenboden, Dorf, Worsdorf, Weingart benim e, telaffuzumu düzeltsinler diyor huzur.
Canada में बालवान ने कनाडा में ये दफ्तर बालगान अलग किया हुआ है।
Kanada'da Defter Etfal, Balgan, e, onlar e, büyüklerle ayırmışlar.
बाकी ममालिक जो जहाँ बालगान की तरह एस्टेब्लिश हो चुका है, इसको भी मैंने कहा था ये कायम करें,
Diğer ülkeleri de e, söyledim. Bunlar da ayırmalıdırlar.
कोशिश
Almanya, İngiltere, Amerika henüz bu burada çalışma yapmamışlardır.
काम को, लेकिन कनाडा भारत रखता है।
Kanada böyledir.
फिलहाल कनाडा है जिसमें अलग
Sadece Kanada, Pakistan'da
इसमें बालगान
çocuklarla büyük, büyüklerin kayıtlarını ayrı tutarlar.
western
Calgary South, Woodbridge, West.
Canada में दफ्तर अतफाल की जमातें हैं western south,
Etfal'de beş, Western South, Western North ve Linton, Markham, Peace Village South.
western
Hindistan'da Kerala, Jammu, Kashmir, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Bengal, Karnataka, Odisha, Punjab, Uttar Pradesh, Rajasthan, Delhi.
हैं Andhra Pradesh, Bengal, Karnataka, Orissa, और नुमाया जमातें इनकी हैं कालीकट सूबे तो पहले मैंने सूबे बयान किए
Kalikat, bu, bunlar bölgelerdir. Şimdi cemaatler Kalikat, Kanano, Town, Hyderabad, Kadian, Chennai, Kolkata, Karalay, Bangalore, Panchgari, Kuala Lumpur, Asnor.
Hyderabad, Kadian, Calcutta, Kerala,
Allah Teala
इस नए साल में कुर्बानी करने वालों को तौफीक को भी बढ़ाए,
fedakarlıklar yapanların fedakarlıklarını artırsın ve Allah Teala hem şahsiyetlerini, kendi imanlarını artırsın, bereketlendirsin mallarını da ve devamlı olarak fedakarlıklarda bulunsunlar.
बढ़कर वाले हों की तरक्की
Bizler böylece cemaatin ilerlemesini her adımda, her adım ilerleme yolunda olsun inşallah Teala.
हर कदम तरक्की। एक अफसोसनाक
Şimdi yine bir üzücü haber var diyoruz.
Hidayatullah
Mükerrem Hidayetullah Hübş sahip Almanya'dan
जनवरी को दो मंगल के दिन वफात पा गए थे।
dört Ocak'ta Salı günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun.
पैदाइश थी
O bin dokuz yüz kırk altı yılında doğmuştu.
ये पैंसठ साल की
altmış dört yaşındaydı. Belki altmış beş yaşlarındaydı diyor Yusuf.
और फ्रैंकफर्ट में तालीम हुई उन्नीस सौ
Almanya'da Frankfurt'ta eğitim e, görmüştü.
उनसे
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Mauritius'lu bir hanımla evlendi ve ondan bir kızı var.
और ये अली की दूसरी शादी
Hanımı vefat etti ve ondan sonra Kadiyan'dan ikinci kez evlendi bir hanımla.
Kadian तीन बेटे बेटियां
Said Ahmet Mohar sahibin kızı, ondan üç kızı ve üç e, oğlu bulunmaktadır.
बड़े खुदाई Ahmadi थे।
Çok bağlı e, bir Ahmedi'ydi, Ahmediyet'e bağlıydı.
किया मैंने
O nasıl İslamiyet'i kabul etmişti? Bir gün
अपनी वालदा के घर बैठा हुआ था,
annesinin evinde oturuyordu. Bir beyaz bir nur geldi omuzuna ve o bir e, kitaba gitti.
किताबों की जिसमें सैकड़ों
Orada yüzlerce kitap vardı.
वो रोशनी की किताब पर
Bu bir kitabın üzerinde ışık durdu, o nur. O kitabı açtığında o Almanca Kur'an-ı Kerim'in tercümesiydi.
तो वो जब करीम को अपने हाथों में लेकर
Onu aldı ve okumaya başladı ve onu okuduktan sonra o tatmin oldu ve bu Allah-u Teala bu kitap vasıtasıyla okuyor, konuşuyor ve bu kitap doğrudur ve ondan sonra İslamiyet'i kabul etti.
यकीन हो गया, ये ख्याल आते ही फिर शुरू कर दी
Ondan sonra cami arıyordu.
और मस्जिद नूर का पता लग गया उनको।
Mescid Nur'u buldu ve orayla ilişki kurdu.
जमात से राब्ता हुआ साहब मरहूम से ताल्लुकात हुए, उन्होंने
Mesut Celbi sahiple rahmetliyle konuştu, misyonerdi.
करवाया।
İslamiyet'i ona çok dikkatli, nezaketle tanıttı ve cemaate girdi.
में दाखिल हुए। सालिस ने आपका नाम हदायतुल्लाह रखा।
Üçüncü Halife Hazretleri Hadayetullah ismini verdi. bin dokuz yüz yetmiş yılında Üçüncü Halife Hazretleri Frankfurt'tayken huzurla tanıştı orada
हाँ, आपकी और अमीर साहब जर्मनी भी उनके ज़रिए से M D हुए, क्योंकि
ve e, Almanya amiri onun vasıtasıyla e, Ahmedi oldu. Ona te, te, ona tebliğ yapmıştı.
हक की तलाश में
Sonra Kadiyan'a gitti. Her ikisi de Almandı. E, beraberce gittiler.
साहब नाम
Ona ortayı, ortalığı, e, etrafı gösterdiler ve tebliğ etti, ettiler.
उनकी हमेशा ये मुतर्जिम मुतर्जिम के तौर पर
Tercüman olarak çalışıyordu halifeyle beraber. Çok dervişhane bir hayatı vardı.
सिफत।
Çok bağlıydı.
खुदा पर तवक्कुल
Allah-u Teala'ya güvenmekteydi. Çok güçlüydü Allah-u Teala'ya güvenmesi. O daha sonra cemaate gelmesine rağmen Allah-u Teala'ya güvenmesinden dolayı, imanından ve bağlılığından dolayı esas olarak birçok kişiyi geçmişti. Arkada bıraktı birçok kişiyi.
खिलाफत था।
Hilafeti çok e,